Merhabalar, iyi akşamlar herkese. Bugün Çiğli Belediyesi'nden otuz bir Mart yerel seçimleri sonrası atılan e, iş, yüz kırk yedi işçiden biri olan Sibel Yıldırım'la birlikteyiz. Merhaba Sibel, nasılsın?
Merhaba, teşekkürler, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, öncelikle bize yerel seçimler sonrası e, arkadaşlarınızla birlikte atılmanızı ve hani bu süreci anlatabilir misin kısaca?
Ee, bizler on Haziran iki bin yirmi dört tarihinde mesai saatinin bitimine beş dakika kala bir S M S'le haklı gerekçe gösterilmeksizin iş akdiniz feshedilmiştir diye kısa bir mesajla çıkartıldık. Daha sonrasında bir mesaj daha geldi. Tüm, e, emeğinize sağlık, tüm haklarınız hesabınıza yatırılacaktır diye. O günden bugüne kadar altmış beş gün, e, direniş gösterdik. altmış beş günün bir kırk gün kadarı benim adıma, kendi adıma söyleyeyim, bir, e, şeyde gel-, ge-, gerçekleşti. Çiğli Belediyesi'nin merdivenlerinde gerçekleşti. Daha sonra, e, yirmi yirmi bir günlük süreçte, e, C H P Genel Merkezi'nin önünde sokakta yatmakla, eylemi devam ettirmekle geçti. Yani, e, bu süreç çok sancılı bir süreçti. Hala da sancıları devam etmekte. on bir aydır hiçbir şekilde emelimize, hedefimize ulaşmış değiliz. E, bu şekilde yani, e, gerekçe olarak ne gösterildi diye sorarsanız eğer, haklı gerekçe gösterilmeksizin, e, belediyenin mali tablosu belli, işçi maaşlarını ödemekte güçlük çekiyoruz.
Peki.
Gereğinden fazla eleman alımı yapılmış. E, eleman fazlalığından dolayı kod dörtten, e, bizim çıkışımız verildi. Herhangi bir yüz kızartıcı suç, herhangi bir eylem, herhangi bir, e, işe gidip gelmeme söz konusu falan değil. Süreç bu şekilde ilerledi.
Siz önce Ç- İzmir Çiğli Belediyesi önünde direnişinize başladınız. Daha sonra da Ankara'ya bir yürüyüş gerçekleştirip Ankara e, C H P binasının, belediye binasının önünde, pardon, genel merkezinin önünde devam ettirdiniz direnişinizi. Hatta C H P Yani.
Yok. Yok. Biz e, merdivende oturduk otuz beş kırk gün boyunca. Baktık oradan süreç e, gerekli verim alamıyoruz, gerekli bir cevap alamıyoruz. E, daha sonra e, topluca gittik Ankara C H P Genel Merkezi'nin önüne. E, arkadaş sayımız yirmiye, yirmi, on beş yirmi kişiyle, yirmi beş kişiyle, kırk beş kişiyle başlayıp yirmi beş kişiyle devam eden bir sürecimiz oldu. Dönüşümlü olarak değişik bir şekilde gidip geldik ama daimi olarak kaldık. Geçen sene e, Ağustos ayı falandı. Çıkarıldıktan yaklaşık işte bir buçuk ay sonra yirmi gün C H P Genel Merkezi'nin önünde yattık. Tekrar e, Sayın e, Belediye Başkanımız Onur Emrah Yıldız'ın e, yılbaşından sonra e, alımlar yapacağını, e, bize beklememiz gerektiğini söyledi. Ama maalesef e, Memiş Sarı, Onur Emrah Yıldız ve Sendika Şube Başkanımız e, Sayın Deniz Gümüştekin'le beraber yapmışlar, yapmış Biz inandık, biz güvendik. Bunca zaman Mayıs ayı bitiyor neredeyse. Ee, söylediklerine inandık ve bize bir şekilde Ankara'daki ve Çiğli Belediyesi önündeki eylemi bitirttirdiler. Geldik Mayıs ayına, Nisan ayı bitti, on birinci ayı, on birinci aya giriyoruz artık ve hala e, cevap alabilmiş değiliz hiç kimseden. Ve bu sebepten dolayı da e, bir Mayıs'ta e, Çiğli Belediyesi'nin önünden Ankara C H P Genel Merkezi'nin önüne bir Mayıs'ta yürüyüşümüzü başlatıyoruz. Henüz yürüyüşe geçmedik ama geçiyoruz.
Tamamdır. Ee, peki bu süreçte sendikanızın tavrı direnişe karşı nasıl oldu? Size karşı nasıl oldu? Yanınızda oldu mu?
Yani sendika DİSK'e bağlıydık biz, e, genel işti. E, dedi ki yani merdivendeki eylemimize bize destek verdiler ama onun dışında herhangi bir destekleri olmadı. E, bizden icazet atma, almadan, gene gerekli prosedürlerimiz yerine gelmeden işte ne bileyim hani e, gidiyorsunuz Ankara'ya, yolunuz açık olsun ama gittiğiniz bu süreçte e, yanınızda olmayacağız gibi bir açıklamayla e, biz kendimiz gittik. Ve bu süreçte de yanımızda olmadı.
Kendiniz.
Olmayışının e, yükselişini, isyanlarını biz Ankara'da da yaptık. Ankara DİSK Genel Merkezi'ne de gittik. Oradaki sorunlarımızı, DİSK'in neden bizi yalnız bıraktığını, niçin yalnız bıraktığını, bizim yanımızda olmadığını, ondan sonra ya ne diyeyim, sabah bir, bir şişe su, akşam bir şişe su, dilimiz damağımız kurudu dediğimizde ikram ettikleri bir çayla kırk, kırk günü o şekilde biz e, DİSK'le tamamladık. Baktık verim alamıyoruz. Kararlı olan arkadaşlarımızla beraber yol alıp C H P Genel Merkezi'nin önünde yirmi bir gün yat, yattık yani orada.
Siz kadın işçiler olarak, işten atılan kadın işçiler olarak C H P Kadın Kurultayı'na da, da, da bir eylem gerçekleştirdiniz. Sözünüzü söylemek istediniz fakat orada da kurultaydan atıldınız. Yani o süreçten de bahsetmek ister misiniz?
O süreçte ben de vardım. Evet, o e, direnen, o sesini yükseltmeye çalışan, bir şekilde Özgür Özel Başkanımıza hitap eden, bizi de burada görün, biz de burada varız, İşten çıkarıldık ama hakkımızı arıyoruz ve karşınıza geldik diye seslenişimiz, haykırışımız maalesef kadın kurultayındaki e, birçok kadın e, üyeler tarafından, ki bu çok acı bir şey, dışarı dışarı yuu sesleriyle falan biz e, yani tezahüratlarla o olumsuz aleyhimize gelişen, hiç yaşamak istemediğimiz bir ortamda yaka paça kadınlar olarak, iki de e, erkek arkadaşımız vardı bizle birlikte işten çıkarılan. E, oradaki güvenliklerin, bodyguardlarının eşliğinde Özgür Özel'in talimatıyla biz o, o salondan dışarı çıkarıldık. Bu çok acıydı. Bu çok e, yani kötü bir deneyim de bizim için. Hiç hoş olmadı. Ama beklerdik ki kadının kadından başka, işçinin işçiden başka, emekçinin emekçiden başka dostu olmamalı. Biz bugüne kadar C H P e, partisine, partimize daha doğrusu emek verdik. Kendi adıma söyleyeyim, arkadaşlarım adına söyleyeyim. yirmi yılı geçkin bir süredir neredeyse bu partinin içindeyiz. Kah delege olarak, kah seçimlerde sandık başlarında görev alarak, kah saha çalışmalarında, her türlü her şekilde emek verdiğimiz bir partiden, baba ocağından diyeyim. Ya bu şekilde özellikle de hemcinslerimiz tarafından e, def edilmek açıkçası onurumuza, gururumuza, yani her türlü dokundu yani açıkçası. O, onu ben e, şey olarak ilan ettim ya, kara günü olarak ilan ettim ve buradan söylüyorum yani yazıklar olsun, gerçekten yazıklar olsun. Ne partimize ne emek verenlere hiçbir şekilde yakışmayan bir e, durumdu yani. Özgür Özel Başkanımız da orada burası yeri değil arkadaşlar, bu arkadaşları toplayın hemen dışarı çıkarın falan filan talimatıyla e, bizi salondan attırdı. Yakıştı mı? Yakışmadı. Bir Atatürk'ün partisine yakışmayacak hal ve hareketlerdi bunlar.
Peki, e, siz belli sözlerle direnişi sonlandırmıştınız. Şu an, e, ki gördüğümüz süreçte tekrardan bir direnişe başladınız. Bu geçen sürede, e, ne oldu? Hangi sözler tutulmadı? Bunu da bir altını çizelim isterseniz.
Ya e, Belediye başkanımızla e, sendika temsilcilerimizin yaptığı görüşmeler açıkçası işte arkadaşlar e, yılbaşından sonra alacağını söyledi başkanımız. Gerekli uygun şartlar oluştuğunda e, kısım kısım alınacaksınız, yerleştirileceksiniz. Bekleyin arkadaşlar. Pazartesi arkadaşlar, cuma arkadaşlar. Pazartesi, cuma derken o pazartesilerin ve cumaların e, görüşmelerin hiçbir türlü sonu gelmedi. Bekledik. Evet, bu süreç boyunca E, alınan arkadaşlarımız oldu mu? yüz kırk yedi kişi çıkarılmıştık biz işten. Yaklaşık bir kırk elli kadarı bir şekilde alındı. Eylemin ilk başında on beş kişi alındı. Daha sonraki süreçte otuz iki kişi alındı. Yalnız bunu, bunlardan on beş yirmi kişisi e, bizim içimizden arkadaşlardı. Yani toplamda tam sayı veremiyorum ama kırk elli kişi kadarı bizden, bizden alındı. Bizim dışımızda e, bayramdan önce, Ramazan bayramından önce e, bir elli kişi kadar e, belediyeye yerleştirildiğini duyduk. Ya toplamda ne oluyor? yüz kişi falan oluyor bugüne kadar. Yalnız e, her ne hikmetse yüz kişiye <laughs> bir şekilde yer ayrılıyor, yer bulunuyor, bir kadro açılıyor da biz burada direnen yaklaşık on beş yirmi, yirmi kişi toplasan kadın başımıza e, bir türlü bizim derdimize derman olunmuyor maalesef. Söylenen şey de arkadaşlar, şu andaki açıklamada şöyle, e, başkanımız tarafından bir on kişi alacağım, aranızdan bir on kişi alacağım. Kent lokantası açılacak. O açılışta bir on kişiyi yerleştireceğim ama diğer kişiler için yine bir sallantıda bir açıklama. O kişilere ne olacak bilmiyoruz. Ee, yani herhangi bir ilçenin belediyelerinde de değerlendirilme e, şansımızın olabileceğini, e, bu konuda da görüşmelerin sağlanabileceği söylenmesine rağmen dediğim gibi her iki taraf, her iki konuda da hiçbir şekilde çözüme kavuşmadık, amacımıza ulaşamadık e, ve e, bizler dediğim gibi bir Mayıs'ta yürüyüş kararı aldık. Verilen sözler kesinlikle tutulmadı. Ayrıca dipnot düşmek istiyorum. Bilenler, bilmeyenler buradan açıklama yapmak istiyorum. Bizler çibel işçisiydik, sendikaya bağlı işçilerdik. Aramızda bir iki arkadaşımız gıdada ama diğer arkadaşlarımız çibelli. Yalnız biz çibelli olarak, sendikalı olarak kesinlikle gıdayı kabul etmeyen insanlarız. Çünkü e, yani çibel işçisini gıdadan alamazsın. Yasal olarak bu kabul değil yani.
Hı hı.
Böyle bir şey yok. O zaman nasıl oluyor biliyor musunuz? Bütün haklarımı sıfırlıyor. Beni sil baştan başlatıyor. E, kent lokantasına yerleştiriyor. Orada çalışıyorum ama güvencesiz bir şekilde, sendikasız olarak çalışıyorum ve ben bunu da kabul etmiyorum. Üç gün sonra bir şekilde çıkarıldığım zaman hukuksal anlamda hakkımı arayacak boyuta, boyutta olmayacak oluyorum. Açıkçası bu hakkımı da kaybetmek de istemiyorum. Ee, şey yapmak da istemiyorum yani. Ee, Bu e, birimde çalışmak istemiyorum. Gıdada çalışmak istemiyorum yani.
Ama size bu dayatılıyor.
Ama bize bu dayatılıyor. Çünkü e, çibelli olarak alırsa da e, park bahçeleri işte süpürgeci olarak, ya valla bir şey söyleyeyim mi? Emeğimin, ek-, emeğimizin ekmeğimizin peşinde olduğumuz için biz, biz iş ayrımı yapmadan biz sadece e, hakkımızı istiyoruz ya. Kesinlikle iş ayrımı yapmıyoruz. Biz hakkımızı istiyoruz. Hukuksal anlamda neyi hak ediyorsak biz ona ulaşmayı istiyoruz. Hukuk dışında diretilen hiçbir şeyi, hiçbir mobbingi, hiçbir kadroyu açıkçası e, kabul etmiyoruz yani. Böyle bir şey yok.
Hı hı. Tüm bu sebe açıkladığınız sebeplerden dolayı siz bir Mayıs'ta yürüyüşünüze başlıyorsunuz.
Evet.
Bu bir Mayıs çağrısıyla birlikte işçilere söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Valla e, şöyle söyleyeyim. Gücümüze güç katmasını istiyoruz işçilerin de. E, bizi kimse, ha, çoğu yorumlara bakıyoruz. İşte yok torpilliler, yok işte ne bileyim kim bilir kimin sayesinde geldin, kim bilir nasıl yerleştirildin. Kiminle geldim, neyinle geldim, nasıl geldiğim değil. Şu andaki süreçte ben neler yaşıyorum, nasıl bir şey yaşıyorum bilmiyorum. Yani bunların bilinmesi gerekiyor, bunların araştırılması gerekiyor. Bence işçinin işçiden başka dostunun da olmaması gerekiyor. Hani öyle bir devran döner ki <laughs> bugün bana, yarın bir başkasına, kimin başına ne zaman nerede geleceği belli değil. İnsanların iç hayatlarını bilmeden lütfen kimse yorum yapmasın, kimse acımasızca davranmasın. E, halimizden, hatırımızdan anlasın istiyoruz herkesin. Ve açıkçası bu süreçte de e, maddi manevi, özellikle de maddi olarak e, bir e, yürüyüşümüze bir katkı, bir destek, e, alacağımız bir bardak çayın, içeceğimiz bir bardak suya ya da, ya da yiyeceğimiz bir simite, bir gevreğe destek olunsun istiyoruz. Çok bir şey istemiyoruz aslında. Takdir edersiniz ki on bir aydır işsiziz ve on bir aydır e, alacak olduğumuz haklarımızın da tek kuruşu, şu an, tek kuruşu şu anda bize ödenmiş değil. Herkes kendi yağında kavrulup, kimisi eşinden, dostundan, kimisi eş, evliler eşlerinden, hani ailelerinden, herkes birilerinden destek alarak e, ayakta durma mücadelesini veriyor. Gerçekten ben diyorum bu mücadelede bizleri yalnız bırakmayın. Söyleyeceklerim bu kadar.
Bir de, eee, sonlandırmadan rotanızı da öğrenebilir miyiz? İzmir Bel Çiğli Belediyesi önünden başlıyorsunuz yo yürüyüşünüze.
Evet. Çiğli Belediyesi önünden başlıyoruz. Menemen yolu üzerinden Manisa'ya, e, Manisa'dan Uşak'a, Uşak'tan Afyon, Afyon'dan e, Polat, e, Polatlı üzerinden Ankara'ya varacağız nasipse.
Hı hı. Hı.
E, yol güzergahımız bu, bu şekilde. E, gerekli bildirimleri de yaptık gerekli ilgili kurumlara. E, herkes e, bir şekilde haberdar bundan. E, o şekilde ilerleyeceğiz.
Tamamdır. Son
Zannedersem bir karavan ya da bir otobüs, on iki kişilik bir otobüsün bize eşlik edeceğini, buradan çıkışta belli bir mesafe yürüyüp gidene kadar artık yorulduk. Hani bir şekilde, e, tasarladığımız yirmi beş otuz kilometre, kırk kilometreyi tamamladık ve dinlenme zamanımız geldi dediğimizde, ilettiğimizde, e, bize, e, aracımız, e, eşlik edecektir, yanımıza gelecektir diye planladık. E, aynı zamanda, e, herhalde on kişinin üstünde devam eden, on beş kişinin üzerinde devam eden yürüyüşlerde iki tane polisin, e, bize eşlik edeceği bildirilmişti. E, süreci yakından takip ediyoruz. Planlamamız şimdilik bu şekilde.
Tamamdır. Son olarak da biz bu direnişi nereden takip edebiliriz? Sosyal medya hesaplarınızda duyurabilirseniz çok iyi olur. Ya bir sosyal medya hesabınız var mıdır?
Vallahi, e, şöyle, e, Çiğli Belediyesi Emekçileri diye bir, e, şeyimiz var. Bir de X'ten daha çok, e, e, X'i kullanarak daha çok paylaşım yapıyoruz genelde. E, onun üzerinden bütün, e, takipler yapılabilir.
Tamamdır. Sizin eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır acaba?
Aa, çok teşekkür ederiz. Bize bu fırsatı verdiğiniz için, emeğinize, yüreğinize sağlık, sesimize ses olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Yine desteklerinizi bu yürüyüş boyunca, bu mücadele boyunca yanımızda olmanızı, herkesin kim nasıl destek verebiliyorsa bir şekilde yanımızda olmanızı diliyoruz. E, valla saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum herkese. Çok teşekkür ederim bu fırsatı tekrar verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Emeğinize, direnişinize sağlık. İyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.